Kuzguncuk'ta dolaşırken sıcacık çay kahve molası vereyim, biraz da ısınayım diye düşünecek olursanız gelmeniz gereken bir yerin önündeyim. 1929'dan beri olan bir fırın burası. Tarihi Kuzguncuk Fırını'nın önündeyim. İçeride de şömine var. Çok güzel bir ambiyans var. Ama en önemli özelliği iki özel ürünü var patentli. Birincisi kuzguncuk mantarı. Hamur işlerini severim ama kilo da almak istemiyorum diyorsanız kuzguncuk mantarı ideal. Ve diğeri de prenses kurabiyesi. Şu vitrine bakar mısınız sevgili izleyenlerimiz? Ne kadar güzel değil mi? İçeri girmemek mümkün değil. Şimdi ben de hem biraz dinleneceğim hem de mantarların tadına bakacağım. Tarihi Kuzguncuk Fırını'nın içindeyim şu anda. Yanımızda da şömine var ve diğer yanımda da Melike Hanım var. Ve özel ürünler hazırlamış Melike Hanım.
Merhabalar, ismim Melike. Burası 1929'dan beri devam eden tarihi ve geleneksel bir fırın. Yaklaşık 10 yıldır sağlıklı ürünler üretip bunları insanlara ulaştırmaya gayret gösteriyoruz. Meşhur kurabiyelerimiz var. Kuzguncuk mantarları ve prenses kurabiyesi sadece bizim yaptığımız, bize ait olan ürünler. 6 tane çeşidi var mantarların. Hiçbirisinde un ve yağ kullanmıyoruz. Bu iki seçeneğinde şeker de yok. Hurmayla tatlandırıyoruz. Evet. Fındık.
Çok güzel. Fındık ve Antep fıstıklı.
Sadece fındık ve Antep fıstığıyla yapılıyor. İçerisinde rafine şeker yerine hurma var. Hurmayla tatlandırılıyor. Hem tatlı isteğini gideriyorlar, hem çok lezzetli ve keyifli bir tat. 4 tane seçeneği var. Gene onlarda da un ve yağ kullanmıyoruz.
Diğeri prenses kurabiyesi.
Kurabiye. Bu da patentli ürünlerimizden bir tanesi. Gene un, yağ, ekstra şeker ilavesi olmayan bir ürünümüz. Tamamı Belçika çikolatasıyla yapılıyor ve içerisinde kavrulmuş fındık var. Bu patentli ürünlerimizin dışında dedelerimizden kalma bir ekşi maya kullanıyoruz ve tüm ekmeklerimizi bu ekşi mayayla yapılıyor. Ata tohumu denilen siyez ekmeğimiz tamamen geleneksel ve doğal bir ekmek. Gluten oranı çok düşük, %1'in altında.
Çok güzel. Tarihi fırının yanına bir de sağlıklı fırını eklemek lazım. Kuzguncuk Fırını'nın simgesi ismi olarak teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi sevgili izleyenler diyeceksiniz ki hep yiyip içip geziyorsunuz ama sesimi görüyorsunuz. Bu ses tonuyla sizi karşılamak istemezdim. Hastayım ama aynı şekilde biz işimizi severek yapmaya devam ediyoruz ve ekranda da sizinle buluşmaktan çok keyif alıyoruz. Şimdi Türk kahvesi istedim ben. Türk kahvesinin yanında ikram olarak gelen ürün de yine kuzguncuk mantarının aynısı. Fındıklı olanı. Şimdi ben onu tadacağım. Daha önce tatmadım bu arada.
Gerçekten çok güzel. Yumuşacık ve çok lezzetli. En önemlisi de sağlıklı olması.